Arkadaşlar merhabalar. Bugün size bir köpeğimi köpeğe bakacağım. Bir tane oy çok şirin. Bakın. Pati ver. Arkadaşlar Hiyan'ın kanalına abone olun. Bakın. Şimdi kameraya bir el salla. Çok şirin arkadaşlar. Çok şirin. Şimdi ben bir tane size bir şey göstereceğim. Paşa. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Bunu yapmanı istiyorum, tamam mı? Pati ver. Bak böyle. Patini böyle vereceksin. Ay ay çok şirin. Seni çok seviyorum ben. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar diğer bir tane de orada yatıyor. Oy sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Küçük melek. Bakın arkadaşlar orada da bir tane siyah yatıyor. Çok şirin o siyahta. O da yavru hele çok küçük. Paşa yemek yemiş, karnını doyurmuş ve kocaman göbüşü çıkmış. Atma çöpünü oraya. Bakın göbüş. <laughs> Hadi. Şimdi bakın. Bu da bu kız arkadaşlar çünkü bunun bir tane tontisi var. Çok iyi. Burana yapışmış. Burana ne yapışmış? Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.